İstanbul'un fethinin, Büyük Fethin 561. yıl dönümünü idrak ederken övülmüş kumandan Fatih Sultan Mehmet'i, onun övülmüş askerini, ordusunu hürmetle yad ediyor. Allah onlardan razı olsun, mekanları inşallah cennet olsun diye dua ediyorum. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sizlerle geleceğe daha güvenle bakıyoruz. Siz bizim iftihar vesilemizsiniz. Siz bizim gurur kaynağımızsınız. Siz bizim medar iftiharımızsınız. Sevgili gençler, dün akşam Küçükçekmece'de Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezi'nde Memur Sen ve Eğitim Bir Senli kardeşlerimizle bir araya geldik. Orada da binlerce gencimizle İstanbul'un fethinin 561. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla idrak ettik. Dün oradaki gençlerimize de ifade ettim. Genç kardeşlerim, fethin manasını çok iyi öğrenmek, fetih ruhunu çok iyi anlamak, Fatih Sultan Mehmet'in ufkunu, vizyonunu, özellikle de onun bizlere emanet bıraktığı fetih şuurunu çok iyi kavramak zorundayız. Bizim millet olarak tarihimizle aramıza set çekmek istediler. Ecdadımızla aramızdaki irtibatı koparmak istediler. Bizi kendi öz değerlerimize, kendi öz kültürümüze, özellikle de kendi kavramlarımıza yabancılaştırmak istediler. Fetih kavramının içini boşaltmak, fetih kavramını olumsuz göstermek için asırlar boyunca sinsice mücadele verdiler. Burada siz sevgili gençlere bir kez daha hatırlatmak isterim.
Fetih işgal değildir sevgili gençler. Fetih ilhak değildir. Gasp etmek değildir. Zorla ele geçirmek değildir. Fetih açmaktır. Fetih köhnemiş kilitleri açmak, pas tutmuş kapıları aralamak, surlardan ziyade kalplere, şehirlerden ziyade gönüllere giriş yapabilmektir. Fetih zalime dur diyebilmek, zulme itiraz edebilmektir. Fetih mazlumların elinden tutmak, gariplerin, yolda kalmışların, yoksulların yüreğine su serpebilmektir. Fetih zulmün egemen olduğu o diyarlara hakkı taşımak, adaleti taşımak, hoşgörüyü taşımaktır. Karanlık çağlara mühür vurup aydınlık bir istikbali inşa edebilmektir. Unutmayın, her yeni başlangıç bir fetihtir. Eskimiş olanı, köhnemiş olanı, işlevi kalmayanı geride bırakıp yeniye doğru yelken açmak bir fetihtir. Ülkesi için, milleti için, insanlık için yeni ve aydınlık kapıları aralamak bir fetihtir. Durmadan, duraklamadan, rehavete kapılmadan, kalplerin paslanmasına izin vermeden sürekli ilerlemek bir fetihtir. Altını çizerek bir daha ifade ediyorum. Fetih asla ve asla başkalarının topraklarına göz dikmek, başkalarının topraklarını işgal etmek, başka ülkelerin iç işlerine müdahale etmek değildir. Onun içindir ki Fatih'in, Osmanlı'nın adaletini duyanlar, onu hissedenler başımızda kardinal külahı görmektense Osmanlı sarığı görmeyi arzu ederiz diyerek Fatih'i çiçeklerle karşılamışlardır. Gemileri karadan yürüttü, biz de Marmara'yı denizin altından yürütüyoruz.
Sizlerden rica ediyorum gençler, tarihinizi mutlaka ve mutlaka öğrenin. Tarihinizi sağlam kaynaklardan, objektif kaynaklardan mutlaka okuyup öğrenin. Türkiye içinde medeniyetimizin muhteşem eserlerini asla öksüz bırakmayın. Diyarbakır'da Ulu Camii'den Edirne'de Selimiye'ye kadar, Sivas'ta Divriği Ulu Camii'nden İstanbul'un muhteşem tarihi eserlerine kadar, Ağrı'da İshak Paşa Sarayı'ndan Bursa'da Yeşil Türbe'ye kadar dünyanın hayranlık duyduğu eserlerimizi mutlaka ziyaret edin. Muhayyilenizin sınırları ülkemizin sınırlarına hapsolup kalmasın. Çünkü bizim atalarımızın muhayyilesi sınırlı değildi. Doğuda Myanmar'dan batıda Amerika'ya kadar yeryüzünün hemen her bölgesinde bizim ecdadımızdan kalma izler var. Bizim yeryüzüne dağılmış mimari eserlerimiz, köprülerimiz, çeşmelerimiz, onlardan da önemlisi şehitliklerimiz var. Biz hükümet olarak bu ecdat yadigarı eserleri dünyanın neresinde olursa olsun buluyoruz. Onları insanlık mirasına, tarihimize, genç nesillere yeniden kazandırıyoruz. Gençler, Balkanları unutmayın. Gidin Üsküp'e, Makedonya'ya, gidin Bosna Hersek'e. Oralarda Mostar'ı gezin, Dirina Köprüsü'nü gezin, Kosova'ya gidin, Sinan Paşa Camii'ni görün, Fatih Sultan Mehmet Camii'ni görün. Ecdadımız oralara hangi eserleri yapmış ve bırakmış bunları görün. Gidin ve oralardaki kardeşlerimizle kucaklaşın. Eğer yolunuz düşer de Myanmar'a gidip bizim oradaki şehitliğimizi ziyaret edebilirseniz, yeni bir projeyle ayağa kaldırdığımız o şehitlikte bir Fatiha okuyabilirseniz, inanıyorum ki tarihinizi çok daha iyi anlayacaksınız. Kardeşlerim, bizim kadim medeniyetimiz bir fetih medeniyetidir. Fetih büyük medeniyetleri inşa etmiştir. İşte bunun için Ahmet Yesevi'den Yusuf Has Hacib'e, Ahmed Hani'den Mevlana'ya, Yunus Emre'den Karacaoğlan'a, Fuzuli'den Nedim'e, Yahya Kemal'den Necip Fazıl'a, Mehmet Akif'ten Sezai Karakoç'a, Kemal Tahir'den Oğuz Atay'a, Nazım Hikmet'e kadar medeniyetimizin fikir mimarlarını, medeniyetimizin öyküsünü anlatan kalemleri lütfen okuyun. Tıpkı ecdadımız gibi sizlerin de fikir dünyası, muhayyilesi, tasavvur alemi çok ama çok güçlü olmalı. Farklı olandan asla korkmayın. Asla çekinmeyin. Unutmayın. İnancına güvenen inanç hürriyetinden korkmaz. Düşüncesine güvenen düşünce hürriyetinden korkmaz. Siz güçlüsünüz. Ben size inanıyorum. Ervanur gibisiniz her biriniz. Size inanıyorum. Medeniyetimizin temel ilkelerine, milli ve manevi değerlerimize sımsıkı sahip çıktığınız sürece farklı olan sizi rahatsız etmeyecek. Tam tersine sizi daha da zenginleştirecektir. Kardeşlerim, Osmanlı'nın tanımış olduğu özgürlüğe hasretiz. O özgürlük yok. Hayatınızı bilgisayar ve internete teslim etmeyin. Gençliğinize ipotek konulmasına müsaade etmeyin. Twitter'ın, Facebook'un, YouTube'un esiri asla olmayın. İnternetin getirdiği görsel çılgınlıklara, sanal ilişkilere teslim olmayın. İnternet ve bilgisayarın sizin milli ve manevi değerlerinizi örselemesine, vaktinizi, enerjinizi çalmasına, özellikle de sizlerin o tertemiz ruhunuzu kirletmesine asla mahal vermeyin. Sizler çok iyi görüyorsunuz. Haber kadar, bilgi kadar internette artık yalan, tahrik, iftira da çok hızlı yayılabiliyor. Gençlik üzerinde kirli hedefleri olanlar klavye başında insanların hayatlarına kastedebiliyor. Sizlerin de ailelerinizde buna karşı dikkatli olmanızı rica ediyorum. Sevgili genç kardeşlerim, şurası da son derece önemli. Sultan Mehmet ilk kez tahta çıktığında, dikkatinizi çekiyorum, kaç yaşındaydı? 12 yaşında.
12 yaşında. İkinci kez tahta çıktığında kaç yaşındaydı? 19 yaşındaydı. Fakat burada bir incelik var. Babası ona görevi verdiği zaman 12 yaşındayken babasına verdiği cevap çok enteresan. Baba, ben bunu kabul edemem. Ben buna hazır değilim. Babası diyor ki, emrediyorum. Osmanlı'nın başına, Devlet-i Aliye'nin başına geçeceksin diyor. Fakat o 12-13 yaşındaki gencin verdiği cevap çok manidar. Madem ki ben Devlet-i Aliye-i Osmaniye'nin padişahıyım, o zaman şimdi size emrediyorum. Gelin devletin başına geçin diyor. Şu zekayı görüyor musunuz? Şu kıvraklığı görüyor musunuz? İşte bu genç 19 yaşına geldiği zaman ardından 2 sene sonra 21 yaşında ne yapıyor? İşte İstanbul'u fethediyor. Yaş 21. Şimdi 21 yaşındaki gençlere seçilme hakkı bile vermiyorlar. 30 yaşındaki gençlere seçilme hakkı veriyorlardı. Biz 25'e indirdik. 18 yaşındaki gençlere biliyorsunuz seçme hakkı var. Ama seçilme hakkı yok. Şimdi bir çalışma yapıyoruz. İnşallah seçme ve seçilme yaşını 18'e indirmemiz gerekiyor. Almanya'da oluyor. Hollanda'da oluyor. Oralarda 18 seçme ve seçilme oluyorsa Türkiye'de niye olmasın? Ama MHP'li bir tane yetkili çıkıyor. Toplantı yapıyor. Sağ tarafına bir genç, sol tarafına da bir genç koyuyor. Basın toplantısında ne diyor biliyor musunuz gençler? Parlamentoyu diyor çoluk çocuğa mı teslim edeceğiz diyor. Ben ülkücü gençliğe de sesleniyorum. MHP'ye gönül vermiş gençlere de sesleniyorum. Size güvenmeyen bu zihniyetlerin peşinden nasıl gidiyorsunuz diyorum. Biz gençlerimize güveniyoruz.
İnanıyoruz. İnşallah yarınları sizlerle daha güçlü kılacağız. Çünkü sizler Fatih'in torunlarısınız. Sizler evladı Fatihan'sınız. Böyle bir donanım, böyle bir birikim, en önemlisi de sizler aynen Fatih gibi böyle bir özgüven içinde olmak zorundasınız. Çünkü siz Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasınız. Her biriniz Fatihler yetiştirmiş bir ülkenin fetih ve Fatihler medeniyetinin mensuplarısınız. Siz korkmayacaksınız. Siz çekinmeyeceksiniz. Siz umutsuz olmayacaksınız. Bu ülkenin gençleri olarak, Fatih'in izinde nesiller olarak çağlar kapatıp çağlar açacağınıza, sadece ülkenizin değil, dünyanın istikametine yön vereceğinize yürekten inanacaksınız. Hiçbir olumsuzluk boynunuzu yere eğdirmesin. Hiçbir zorluk sizleri umutsuzluğa sevk etmesin. Lügatinizde inandığınız yolda vazgeçmek kavramı, geri adım atmak kavramı asla olmasın. Siz büyük bir ülkenin gençlerisiniz. Siz büyük bir medeniyetin mirasçılarısınız. Siz büyüyen, güçlenen, bölgesinde ve dünyada artık ben de varım diyen bir Türkiye'nin geleceğisiniz. Tarihten aldığınız güçle geleceği şekillendirme kararlılığı içinde olmanızı sizlerden rica ediyorum. Gençler, tarihinize sahip çıkın. Kelimelerinize, mefhumlarınıza, kitaplarınıza sahip çıkın. Milletinize, devletinize, bayrağımıza, şehitlerimizin mirasına sahip çıkın. En önemlisi de fethe, fetih ruhuna, İstanbul'a sahip çıkın. Biz size inanıyoruz. Karşımızda gözleri pırıl pırıl, zihinleri açık, kalpleri insan sevgisi ve iman dolu bir gençlik görüyorum. Bununla iftihar ediyorum. Bununla umutlanıyorum. Bir kez daha Birlik Vakfı'na bu güzel yarışmayı ve bu güzel toplantıyı tertip ettiği için teşekkür ediyorum. Yarışmaya katılan ve derece alan tüm genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz, bahtımız açık olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Şuradan bir 12 tane ödül vereceğiz. Sonra ayrılıyoruz efendim.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Fetih Ruhu Fatih Gençlik Kompozisyon Yarışması dereceye gidenlere ödüllerini Sayın Başbakanımız takdim edeceklerdir. Milli Eğitim Bakanımızı, Gençlik ve Spor Bakanımızı, Birlik Vakfı Kurucular Kurulu Başkanı'nı Sayın Başbakanımıza refakat etmek üzere sahneye davet ediyorum. Ve Soğuk Pencereden İstanbul adlı kompozisyonuyla birinci olan Maltepe Anadolu İmam Hatip Lisesi 11 İ öğrencisi Ervanur Erdoğan'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Böyle paldır küldür olmaz. Hani nerede çocuk ya?
Fethi Mübin adlı kompozisyonuyla ikinci olan Küçükköy Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi 12 öğrencisi Fatih Uçar.
Evet, birinci olan öğrencimize 100 gram altın. Tablo, Safranbolu Asmazlar Konağı'nda ailece tatil, Altın Türk Bayrağı rozeti, müze kartı, kitap seti, madalya ve teşekkür belgesi. İkinci olan öğrencimize 50 gram altın. Tablo, Safranbolu Asmazlar Konağı'nda ailece tatil, Altın Türk Bayrağı rozeti, müze kart, kitap seti, madalya ve teşekkür belgesi. Gönüller Fatihi İstanbul adlı kompozisyonuyla üçüncü olan Beykoz Boğaziçi Anadolu İmam Hatip Lisesi 11B öğrencisi Aleyna Nur Yılmaz.
İkinci geldi ya küçükler.
Üçüncü olan öğrencimize 30 gram altın. Tablo, Safranbolu Asmazlar Konağı'nda ailece tatil, Altın Türk Bayrağı rozeti, müze kart, kitap seti, madalya ve teşekkür belgesi. Dinle Evlat adlı kompozisyonuyla dördüncü olan Fatih İstanbul Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 10A öğrencisi Beyza Balaban.
Tamam, gerek yok, tamam.
Mavi Semadan Seyretmek Fethi adlı kompozisyonuyla 5. olan Kadıköy İstanbul Atatürk Fen Lisesi 10C öğrencisi Derya Koç. Ağır Toplar ve Şeffaf Surlar adlı kompozisyonuyla 6. olan Tuzla Vehbi Koç Vakfı Koç Lisesi 10H öğrencisi Esra Önen. Fatihler Fatihi adlı kompozisyonuyla 7. olan Tuzla Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi 11C öğrencisi Cansu Akkuvay için.